Her şeyden önce güvenlik. Opel Insignia'da akıllı güvenlik sistemleri her zaman aktif durumdadır. Opel Eye ön kamera sistemi potansiyel tehlikeleri fark etmenize yardım eder. Şerit koruma özelliği yolunuzdan istem dışı çıkarsanız sizi sesli ve görsel olarak uyararak yolda kalmanızı sağlar. Eğer zamanında tepki vermezseniz sistem hafif bir müdahaleyle şeridinizde kalmanıza yardımcı olur. Insignia radarı sayesinde sadece araçları değil, yayaları da tespit eder. Eğer yolda birine çok yaklaşırsanız aktif acil frenleme sistemi devreye girer. Head-Up Display gözlerinizi yoldan ayırmamanızı sağlar. Önemli bilgileri ve güvenlik uyarılarını görüş açınızda bulunan ekrana yansıtarak sizi bilgilendirir. Dur kalk trafikler otomatik takip asistanıyla artık problem değil. Gelecek nesil hız sabitleme özelliği hızınızı trafiğe göre değiştirir. Sistem aracınızı yavaşlatarak veya hızlandırarak önünüzdeki araçla mesafenizi korumanızı sağlar. Eğer trafik açılırsa sistem aracınızı daha önce ayarladığınız limite kadar hızlandırır. Opel Insignia'nın akıllı güvenlik sistemleriyle tüm gözler güvenliğinizin üzerinde.